Arkadaşlar hepinize selam. Ben Poyraz. Bugün evi temizleyeceğiz. Arkadaşlar bugün evi temizleyeceğiz dediğim gibi. Arkadaşlar şu anda evi temizleyeceğiz. Bakın evin haline. Şu evin haline bakın arkadaşlar.
Gözlerime
Arkadaşlar evin haline bakın yani. Arkadaşlar,
Şu evin
bu bavul ya. Bavula bakın. Arkadaşlar bavul yerden çıktı arkadaşlar bavul. Bavul yerden çıktı arkadaşlar. Hemen yere katıyorum ve temizliğimiz başlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar telefonu bırak atıyorum.
Başladım.
Hemen bir temizliğimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar şu anda yastıkları ben yerine katıyorum. Arkadaşlar bakın. Yastıkları yerine katıyorum. Arkadaşlar lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evi temizliyorum şu anda. Arkadaşlar elimdeydi, kusura bakmayın. Arkadaşlar şimdi ben evi temizliyorum. Arkadaşlar şu anda yatak odasına gidiyorum. Yatak odasını temizleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu temizleme şeyi bir dakika sürdü. Bir dakika 30 saniye mi 40 ama mı? Vallahi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben mutfağa geldim. Bakın mutfakta dağınık bir şeyler var mı? Arkadaşlar şu anda ben dezaktaki çöpleri poşete atıyorum. Arkadaşlar telefonu şuraya bırak. Ay arkadaşlar telefonu ben şuraya bırakıyorum. Arkadaşlar çöpleri bunun içine atacağım. İşte bu yırtıkmış. Bu yırtıkmış. Büyük bir poşet alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda ben katıyorum. Telefon da burada kalsın. Bunu görün arkadaşlar. Arkadaşlar yani annenize yardım edin. Annenize lütfen ama lütfen yardım edin. O size arkadaşlar şu anda ben çöpleri katıyorum. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda ben çöpleri katıyorum poşete. Arkadaşlar nereye gitti? Siz gördüyseniz yorumlara yazın, buldum.
Arkadaşlar annemin bıçağı tezgahın üstünde ne arıyor? Tezgahın. Arkadaşlar bakın. Annemin bıçağı, sizi bıçaklayayım mı? Arkadaşlar şu anda
Arkadaşlar, koy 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 koy.
Atıyoruz arkadaşlar çöpleri. Arkadaşlar görüyorsunuz, burada bir tane ayran var. Ayranı da çöpe attık. Arkadaşlar bunlar ne? Bu çöpler ne arkadaşlar? Arkadaşlar. İyi arkadaşlar bakın. İyi arkadaşlar. Arkadaşlar elimi yıkıyorum. Bu çöpler ne ya? Midem bulandı. Kusacağım şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bu çöpler ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ha bakın arkadaşlar. Ben temizliyorum şu anda burayı. Arkadaşlar. Arkadaşlar temizliyorum. Arkadaşlar bu çöpü ben tezgahın üstüne koyuyorum. Sonra ben bunu bunun üstüne içine atıyorum. Arkadaşlar şu anda temizliğimiz tamamlandı. Arkadaşlar hemen bir elimi yıkıyorum. Elim mahvoldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben elimi mavi mi yaptım? Arkadaşlar evi temizledim. Arkadaşlar şu anda evi temizledim. Arkadaşlar şu anda evi temizledim. Allahu Ekber. Arkadaşlar.
Ben diyorum bunu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda kamerayı aldım elime. Arkadaşlar karnım çok ağrıdı. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben bunu dışarıya katıyorum arkadaşlar. Çöpü de aldım arkadaşlar yani. Çöpü de temizledim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar çöp şu anda orada gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar, bu video vallahi bilmiyorum kaç dakika olacak. Şu anda evi temizledim. Arkadaşlar, evi temizledim.
Yatı da tamam.
Arkadaşlar, şu anda bakın ev kendi kendine arkadaşlar şu anda ben. Arkadaşlar, şimdi Minecraft oynama. Arkadaşlar, şimdi Minecraft oynama geçiyoruz. 3, 2, 1.